Merhaba arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki resmi inceleyelim ve resimdeki nesne sayısını yazalım. Daha önceki işlediğimiz konuların devamını işliyoruz arkadaşlar. Rakamları işliyoruz. Evet, şimdi yuvada hiçbir kuş yok. Hiçbir kuş yoksa eğer olmayan şeyleri matematikte ifade etmek sıfırla gösterilir. 0, 0, sıfırla gösterilir. 0 yani hiç yok anlamına gelir. 0 böyle yuvarlak şekilde yazılır arkadaşlar. Evet, 0 yazıyoruz. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Hiç yok. Hiç yoku sayarken 0 kelimesini kullanıyoruz. 0 sayısını kullanıyoruz. 0. Evet. Şimdi fanustaki balıkların kutucuklara sayısını yazalım. Burada 1, 2 balık var. 2 öğrenmiştik. 2. Burada kaç balık var birlikte sayalım. 1, 2, 3. 3 tane balık var. Burada hiç balık var mı arkadaşlar? Hiç görünmüyor. Evet, bu fanusta hiç balık yok. O zaman 0 kullanıyoruz. Resimleri inceleyelim. Resimlerdeki varlıkların sayılarını kutucuklara yazalım. Burada elmalar var. Buradaki elmaları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yazıyoruz. Burada kaç ördek var? 1, 2, 3 ördek var. 3. Burada kaç tane kuş yuvası var? 1, 2, 3, 4. 4. Burada kaç kelebek görüyoruz? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kelebek. Burada kaç tane deniz topu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anne.
6 tane var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Ve burada kaç tane var sayalım. Burada da tam olarak 2 tane tavşan var. 1, 2. 2 yazıyoruz buraya da. 2. Evet. Şimdi 20'ye kadar olan sayı doğal sayıları öğreneceğiz. 10'a kadar olan doğal sayılar. İlk başta rakamları öğrendik. Rakamlar nedir? 0'dan tam 9'a kadar olan sayılardır. Bunlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dur. 9'dan sonra 10 gelir. 10. Yani 10 nedir? 1 Bir de yanına 0 gelmiş halidir. 10. Onlar basamağı aynı zamanda. 10 tane yumurtam var dediğinizde tam 10 adet yumurtası olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yumurtası var. 10'a kadar saydık. Rakam sayıları yazmak ve okumak için kullanılan işaretlerdir. Sayıları 0'dan 9'a kadar aynı zamanda hem sayıdır hem de rakamdır. Rakamları kullanarak yazınız diyor. Evet. 10'a kadar sayıyoruz tekrardan yumurtaları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 diye okunur. Ondan sonra bir tane daha fazla geldi mi? Bir tane daha yumurta fazla geldi mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Artık 11 olur. Onun yanına bir tane daha gelmiştir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 10, 11, 12. Ondan sonra 11 gelir. 11'den sonra 12 gelir. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 13. 12'den sonra 13 gelir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bak burada 13'tü. 14. Bir tane fazla oldu. 14 oldu. 13'ten sonra 14 gelir. 14'ten sonra da kaç gelir? Bir tane daha yumurta fazlalaştı mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 15. Yani 14'ten sonra 15 gelir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. 15'ten sonra 16 gelir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17, 17, 17. 16'dan sonra 17 gelir. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 1, 1'den sonra 8, 18. Kalem kaydı arkadaşlar, kusura bakmayın.
Evet. 18. 17'den sonra 18 gelir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, 19. 19'dan sonra hangi sayı geliyormuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Artık 20'ye kadar öğrenmiş olmamız lazım. Şimdi nesnelerin sayılarını yazalım. Kutucukları sayalım. Kaç tane balon varmış burada? Sayıyoruz hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Evet, havuçları sayalım bakalım. Kaç tane havuç varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. 20 havuç varmış. Şimdi ördekleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane araba varmış. Kırmızı araba burada arkadaşlar. 15 tane araba. Hepsini de yerlerine yazmış bulunuyoruz. Evet, şimdi buradaki kirpileri görüyorsunuz. Diyor ki 11 ile 13 var diyor. Arasındaki sayı nedir diyor. Arasındaki sayıyı nasıl yazarız? 11'den sonra ne gelir? 12. Aynı zamanda 13'ün önündedir. 12, 13, 11, 12, 13. 19'dan önce hangi harf, hangi rakam gelir? Hangi sayı gelir daha doğrusu? 18, 18, 19, 20. Arkasına da 20 gelir. 14, 15, 16, 14, 15, 16. 17'den önce ne gelir? 16, 17, 18 gelir. Sincapların elindeki sayı kadar fındıkları boyayınız diyor. 10 tane fındık var olduğunu söylüyor burada elinde. 10 tane fındığı boyayalım. 1 fındık, 2 fındık, 3 fındık, 4 fındık, 5 fındık, 6 fındık, 7 fındık, 8 fındık, 9 fındık, 10 fındık. 10 fındık. Burada 14 fındık olduğunu söylüyor. 1 fındık, 2 fındık, 3 fındık, 4 fındık, 5 fındık, 6 fındık, 7 fındık, 8 fındık, 9 fındık, 10 fındık, 11 fındık, 12 fındık, 13 fındık, 14 fındık boyadık.
18 fındık olduğunu söylüyor. 1 fındık, 2 fındık, 3 fındık, 4 fındık, 5 fındık, 6 fındık, 7 fındık, 8 fındık, 9 fındık, 10 fındık, 11 fındık, 12 fındık, 13 fındık, 14 fındık, 15 fındık, 16 fındık, 17 fındık, 18 fındık boyadık. Şimdi 20 tane fındık boyayacakmışız. Sayalım fındıkları. 1 fındık, 2 fındık, 3 fındık, 4 fındık, 5 fındık, 6 fındık, 7 fındık, 8 fındık, 9 fındık, 10 fındık. 11 fındık, 12 fındık, 13 fındık, 14 fındık, 15 fındık, 16 fındık, 17 fındık, 18 fındık, 19 fındık ve 20 fındık boyadık arkadaşlar. Evet. Resimde diyor kaç tane kuş olduğunu sayarak bulalım diyor. Sayalım arkadaşlar. 1 kuş, 2 kuş, 3 kuş, 4 kuş, 5 kuş, 6 kuş, 7 kuş, 8 kuş, 9 kuş, 10 kuş, 11 kuş, 12 kuş, 13 kuş, 14 kuş, 15 kuş, 16 kuş, 17 kuş, 18 kuş, 19 kuş, 20 kuş. Evet. Şimdi de birden 100'e kadar ritmik olarak sayıları burada yazıyorlar. Birlikte birden 100'e kadar sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20'ye kadar öğrenmiştik. Şimdi 20'den sonrasını da sayıyoruz birer birer. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 40. Onar onar artıyor aynı zamanda. 40, 40'ın üstüne birer birer arttıracağız. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 oldu şimdi. 50. 50'nin üstüne birer birer arttıralım. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Şimdi de 60 oldu. 60'ın üstüne birer birer arttıracağız. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Şimdi artık 70 oldu. 70'in üstünde birer birer arttıralım. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 80 olduk artık. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve 100. 90 üstünde de saydık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.